Kanalımıza hoş geldiniz. Berat'ın kanalı. Evet, şimdi liglerle dövüşeceğiz bak sırayla. Şimdi Berat'la Mehmet dövüşecek. Şimdi çekilsin herkes. Arkadaşlar başlıyoruz. Şu an Mehmet'le dövüşüyor. Çekil çekil. Bak şimdi burada Mehmet var. Şimdi Berat gelecek, onu dövüşecek. Evet, başlayın. Berat başla.
Dövüşeceğiz hadi.
Hadi bakın dövüşüyorlar.
Bir dakika dur. Tamam işte döv şunu.
Evet, dövüşüyor. Bak Roblox karakteriyle. Kazanan Mehmet. Şimdi Berat'la Mehmet.
Bak bana hadi hadi hadi.
Şimdi Berat'la Mehmet. Evet. Sırtı yere değen kaybeder. Evet. Berat kazandı. Şimdi Ömer Ali ile Berat. Evet. Büyük dövüş.
Ya vallahi ya.
Ömer
Ya farklı bir video yapsam olur mu? Çünkü ikinci videoda böyle yani şey oldu. Bak gel.
Ömer'le Berat dövüşüyor.
3 2.
Evet. Bir başla. Evet, başladılar aga.
<laughs> Berat oynayamıyor onu.
Arkadaşlar çok hızlılar ama çok uzun dövüşüyorlar.
Dur dur dur. Tabii tamam.
Tamam, bir daha başladılar.
Gel.
Evet, dövüşü.
Gel. Dur.
Evet.
Bunlar tokatlaşıyor.
Erkek erkek kavgası etmiyorlar şu an.
Vallahi şu an kız gibi tokatlaşıyor.
Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Berat halı taktiğini kullanıyor. Evet, Ömer'i tuttu.
Oo Berat ne yapıyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar.
Açtı belki ikinci round. Arkadaşlar bir dakika dinlenecekler.
Evet, bekle. Arkadaşlar.
Biraz dinlenelim.
Bekle.
Nerede benim? İter gelsene.
Ömer'le Berat şey yapmadığı için şimdi arkadaşı buna tableti buna
Ben koç.
Ya.
veriyorum.
Mehmet'e. Bak Mehmet'e.
Şimdi o çekecek. Biz Berat'la dövüşeceğiz. Başla.
Hayır yeter.
Evet arkadaşlar, sizinki sonra bir daha.
Nasıl
Evet, şimdi ben Berat'la dövüşüyorum. Kalk Berat. Sonra Ömer'le bir daha dövüşecekler. Gel şuraya. Tablet çekmiyor. 3, 2, 1.
Bir şey aldım şöyle yere verin. Yere odaklanmam gerekiyor.
Arkadaşlar destek kullanıyorlar. Ben bunu saymıyorum. Kaybedersem saymıyorum.
Destek geldi.
Adam bayağı dayanıklı lan.
Ya çevir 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 çevir.
Eymen.
İzleyin şimdi. Abiniz nasıl çeviriyor?
İttiriyorum ittiriyorum.
Hayır. Hile yapma.
İttiriyorum.
Ömer. Ben Berat'ı yenerim.
Bu arada Berat da direndi be.
Berat'ın ölüşünü izleyin.
Sayıldı.
Hocam
Ama dövüş sayıldı. Evet, kazandım.
Berat'ın ölüşünü izledik.
Gel şimdi Ömer'le ben yapacağız.
Hem
Hayır oğlum, Berat da bizim dövüşüm.
Aa, bekle. Şimdi daha deminki birinci round bitti. Şimdi Berat'la Ömer'in ikinci round.
bir efsanenin ölüşünü izledik.
İkinci roundu başlıyor. Şimdi Berat gitti. Yine geliyor.
Geçiyorum.
Ben arkadaşlar bence Berat kazanır diyorum ben. Hadi. Şimdi bekliyoruz onları.
Bekle.
Oğlum al sen tut elim valla ne ıslandı ya.
Tamam. Şimdi başla.
Berat bir efsane ölüşünü izledik.
Tamam dur. Hadi bak al şunu.
Hadi.
Hadi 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 sil burayı.
Evet, abi sildi.
Tamam.
Mehmet abiyi sildi. Şimdi Ömer.
Bence silme daha çok sil.
<laughs> Abicim gidelim. İşte şimdi başlıyorlar. Evet. Başla.
Hayır yok ben sorun.
Bekle.
Bana şöyle bir işte Sıfır orası.
Hayır oğlum geç geç. Ömer. Arkadaşlar bu mallar 2 saat şey yapmıyor. Ben 2 dakikada yendim. Bak şuradan bak gidiyor. Bak göstereyim mi lan seni? Göstereyim mi lan?
Oh my
<laughs> Arkadaşlar şunu yere bakar mısın? Şu kanepanın arkasında saklandığını sanıyor enayi. Arkadaşlar şimdi Berat'la Ömer gelecek. <laughs> Mal oradan gidiyor. <laughs> Arkadaşlar Ömer, Berat, Yiğit Ali, Yiğit Ali. Şimdi arkadaşlar Yiğit Ali'yi de gösterdik bak. Arkadaşlar Roblox karakteri var Berat'ın.
Devam.
Evet başlıyor arkadaşlar.
Hayır durun.
Fight başlıyor. Ömer'le Berat Ali Berat geçin yanımıza.
Otur. Hadi dur.
Arkadaşlar başlıyor şimdi.
Mehmet geç.
Birazdan Mehmet. Evet arkadaşlar ekranı çeviriyoruz. 3, 2, 1 fight.
Hayır dur. Bir dakika. Birlik güreşi.
Berat kara gibi.
İyi olan kazansın.
Başladılar.
Evet. Gelişim. Burası bana ters mi?
Başla.
Geliş.
Kötü olan kaybetsin.
Çitola kayırsın.
Hayır oğlum. 3, 2, 1 başla.
Çito.
Uzağa gidin lan biraz. Uzağa gidin biraz, uzağa gidin.
Ben kolumu sal.
Evet bir daha. Arkadaşlar bu sefer en ufacık bile değse kazanıyorlar. Ay kaybediyorlar.
Berat tekeye dönüştü.
Abi sen sikerim nasıl?
3. Hadi başlayın başlayın. Dövüş dövüş.
Teke. Berat teke.
Arkadaşlar şimdi evet şimdi arkadaşlar şimdi yere bak, yere yatılan bile bak yere geldiler ya o zaman bile kaybediyorlar.
Şey yapalım. Sansür sansür.
3 2 1 başla. Yere gelseler bile kaybediyorlar. Şimdi şöyle ayaklarını da çekeyim de bir.
Oğlum aldım Berat'ı ben gitme.
Evet.
Bir dakika.
Evet.
Bekle.
Arkadaşlar sahaya yabancı madde girdi. Kardeşim çıkar mısın? Evet başla.
Gel lan buraya.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet.
Oğlum bu ne takıyor?
Berat ayak taktiğini yap. Ayak taktiğini yap Berat.
Ne ciddi misin lan?
Yaptı.
Bekle. Daha sayın. Evet. Durun durun durun. Arkadaşlar şu an Ömer kazandı. Şimdi benle Ömer izleyin.
Ya
Abi de bekle ben.
Arkadaşlar durun. Bir dakika. Arkadaşlar taşaklar.
Ya yürü git lan.
Nasıl?
Arkadaşlar şimdi bekle ya git oğlum git.
Taşaklarım çok acıyor. Arkadaşlar her like attığında taşaklarım güçlenecek.
Evet arkadaşlar Yiğit Ali'ye veriyorum. O bizi çekecek. Yiğit al. Evet. Ben Ömer Ali'ye ve satın al kardeş.
Ben bir nefes alayım oğlum. Bir bekle ya.
Kardeş al.
Ben bir oksijen alayım.
Kardeş al. Evet başlıyor şimdi.
İyi mücadele gidiyorum.
Gel Ömer. Çık çık. Ömer gel.
Ben bir oksijen alayım ya.
Hayır oğlum hadi. Otur. Ömer oğlum arkadaşlar. Spoiler tanıtım da veriyoruz.
Altın elma ister misin?
Cristiano. Geliyor mu lan görüntü? Ronaldo gözüküyor mu? Evet otur otur. Arkadaşlar.
Kanka ben oraya gittim.
Ay
İdolüm.
Altın istiyor musun?
Adam babam lan benim.
Evet.
Babam o benim. Hadi kardeşim geç. Geç. Sağ dışından eşya giremez.
Altın ister misin?
Hayır. Geç sağ dışı. 3, 2, 1 başla.
Daha dışım var.
Arkadaşlar çok tetikte bu ya.
Meteciğim çekil. Ben.
Çünkü şimdi felaket olacak.
Deli üstü.
Arkadaşlar açık kanalda her like attığında bütün güreşler güçlenecek.
Koltuğa yok bu arada. Uzaklaşın.
Altın elma büyülü olacak.
Tamam.
Lütfen kanala like atın. Şu anda 11 abonedeyim.
Kapat gidelim.
Desteğe ihtiyacım var.
Oğlum.
Hadi videoya devam edelim.
Aga duvara yaslanmak sayılmaz ya. Geç şuraya.
Her like attığınızda bir altın elma edeceğim lütfen.
Oraya kenarına oraya aynı pozisyon. Evet, başla.
Yat lan yat yat.
İyi güreş iyi.
Aa!
Arkadaşlar kanala like atıyorsunuz.
Hocam kaldırabileceksin.
Altın elma büyüleniyor. Daha güçlü oluyorum ve taşaklarım artık daha güçlü. Teşekkür ederim.
İzleyin arkadaşlar.
Dur dur dur. Dur konuşma.
Ben size dedim izleyin dedim.
İzlemiyorlar. <laughs>
Değmedi. Değmedi.
Abi akıllıca.
Diyecek.
Değmedi.
Evet değdi.
Değmedi.
Berat da değmedi.
Like atın.
Kanka.
Arkadaşlar yine ben kazandım. Ligin şampiyonu benim. Bekle bir şey söyleyeyim abi.